Hep söylüyorum, beyin senden dört şey istiyor. Dört basit şey istiyor. Bir, diyor ki lütfen beni iyi besle.
Hı hı.
Ben beslenmeye çok önem veriyorum diyor beyin. Beni iyi besle diyor. Beni lütfen iyi dinlendir.
Hı hı.
Uyut beni diyor, uyut. Beni diyor lütfen diyor çalıştır arada. Egzersiz yaptır bana.
Hı hı.
Bir de diyor sakinleştir. E çok bir şey istemiyor bizden yani. Şimdi çalıştır arada, sakinleştir de bir de oksijen ver.
Hı hı.
E, doğru kan verler var. Şimdi benim beynim bana diyor ki beni iyi besle. Ne demek beni iyi besle? Son zamanlarda bir popülarite var. Aralıklı oruç.
Evet.
Mükemmel. Tamam, mükemmel. Ama biz onu mükemmel mi yapıyoruz? Hayır, mükemmel yapmıyoruz. Bir sürü farklı farklı aralıklı oruç formülü veren etrafımızda insanlar var.
Evet. Kimi sabah aç kalıyor, kimi akşam aç kalıyor.
Evet. Ya bu çok tehlikeli bir noktadayız. Yani bazen sağlığı yanlış uyguladığınızda daha büyük tehlikelere yol açacağız. Hiç uygulama daha iyi.